Selamlar, sevgiler, herkese keyifli hobiler diliyorum arkadaşlar. Bol bol balıklarınız, bol bol yavrularınız olsun. Geçen bir video atmıştım havuzla ilgili. Havuza balıklarımızı salmıştık biliyorsunuz. Keyifli haberle, mutlu haberle geldim size. Umduğumu buldum diyebilirim aslında. Yaklaşık olarak 6 çift balıklarımızı salmıştık havuzumuza. Herhangi bir kayıp yok. Gayet mutlular ve ortalama 30-40 adete yakında yavrumuz olmuş. Zaten birkaç tanesi ağzı burnundaydı dişilerimizin. Yavrularda da herhangi bir kayıp görünmüyor. Gayet güzel gelişimlerini tamamlıyorlar. Canlı artemia ve kurutulmuş artemia ile besliyorum gün bazlı. Hemen hemen her gün veriyorum. Şu anda gelişim aşamasındalar. Gayet de mutlular, mutlu görünüyorlar, öyle söyleyebilirim. Zaman zaman video çekip atıyor olacağım. Su ekledim biraz, dinlenmiş su ekledim. Onun dışında yapmam gereken ekstra bir şey yok. Su üstü bitkileri gelecek. Onları da tamamlayıp daha güzel videolar akıtacağım.